Arkadaşlar yeni bir e, kitap alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bu arada reklam değil. E, sadece bu internet sitesinden aldım. Öyle diyebilirim. E, iki, ta iki tanesini kendim aldım. Bir tanesinde e, üç aylar çekiliş yaptığımız için zaten diğer videolarımda söylemişim. E, arkadaşı aldım. Bir tane arkadaşım, sınıf arkadaşıma. Öyle diyebilirim. Onu da buradan selamlar olsun. E, şimdi isterseniz videomuza geçelim. E, şöyle, bu arada sizin üç aylığınız kutlu olsun yeniden. Öncelikle Ada serisinin birinci kitabını aldım. Bunu kendime aldım. Merak ediyorum çünkü Ada serisini. Bu arada ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Onun için ee, bunun içinde ne olduğunu biliyorum ama size de yine böyle ayrıntılı göstereyim. Şöyle bir ayrıcı var. Çünkü orada çok e, kekelerek konuştum. Ondan dolayı şöyle yazıyor. Şöyle göstereyim. Bu birinci kitap ve çok uygunaydı. Ben bir de indirim kodu kullandım. İndirim kodu kullanınca çok uyguna geldi bu. E, zaten ciltsizi kaç T L geldi? yüz beş T L'ye falan geldi bu kitap. Şöyle. Sonra burada yabancı yayın evinden, yabancı yayın işte ismi yabancı. Yanlış anlaşılmasın. Sonra Hayalet Kalbi aldım. Şöyle bunu arkadaşıma aldım. Bu da e, konusu çok güzel bir konusu olduğunu düşünüyorum. E, çok e, nasıl çok güzel bir konusu olduğunu düşünüyorum. Zaten çünkü çoğu insan beğeniyor. Burada konusu şöyle. E, şunun konusunu çok bilmiyorum ama e, Ada serisi ünlü diye almak istedim. Ve okuma, okumak için, yani adayla ilgili olduğu için merak ettim. Buna şöyle oluyor. Bir tane kızımız var. Kızımız en yakın arkadaşını kaybediyor. Şeyden dolayı. Deniz anası sokmasından dolayı ve deniz analarının analarını suçluyor. Zaten burada deniz anası var. Böyle bir e, hikayeyi anlatıyor. Ama bu e, hiçbir şekilde cinsellik olmayacağını düşündüğüm için aldım. Zaten ne bileyim bunu aldım. Hem e, okur arkadaşım daha güzel olur diye düşünüyorum. Bunu da ben kendime bir kez daha alacağım. Kendim okumak için alacağım. Şöyle. Bir tane de kendime aldım. Bir tane daha kendime aldım. Bu da cep boy saklambacı aldım. Şöyle göstereyim. Şöyle zaten cep boy böyle. Şöyle. Bakalım başka böyle şey yok içinden. Ayraç falan çıkmamış. Keşke küçük bir ayraç olsaydı. Şöyle göstereyim. Şurası aşırı güzel. Bunun da kapağı aşırı güzel. İkisinin de kapağı, hepsinin yani hepsinin kapağı çok güzel. Öyle diyebilirim. Bu videom biraz kısa oldu. Çünkü e, hani büyük bir alışveriş yapacağım yani böyle bin T L'lik beş kitaplık alırsam, beş kitaplık ya da ne bileyim daha fazla yaparsam o daha uzun sürer. Şimdilik videom bu kadar olsun. Şöyle içinde bir daha göstereyim. E, bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. E, bunları da göstermek istedim. E, okuyunca bunları da maratonunu çekerim, şu ikisinin. Maratonunu çekerim.
Öyle diyebilirim. E, şimdiden e, herkesin e, hayalleri umarım gerçekleşir bu arada arkadaşlar. Neyse, görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.